Selam, hoş geldiniz. Bugün panna cotta yapacağız. Çok lezzetli bir tatlı. Yapımı aşırı kolay. Çok az malzeme istiyor. Ve dolapta bekleme süresini çıkarırsak yapımı on dakika falan sürüyor. Gerçekten aşırı pratik bir tarif. Yani tabii ki sütlü tatlı olduğu için hafif ama hani böyle bir muhallebi kadar da hafif olmaması lazım. Böyle birazcık daha kadife bir dokusu olması lazım. E bunu da tabii yağ oranını arttırarak sağlıyoruz. O yüzden ben kendi zevkime göre o krema süt oranını birazcık dengeledim. Sizin de bu halini beğeneceğinizi düşünüyorum. Önce panna cotta yapımına başlayalım. Ondan sonra sosa geçeriz. Bir tane ufak tencere aldım. Normalde sade yapacak olsaydım vanilya çubuğu kullanacaktım. Çünkü çok yakışıyor. Vanilya çubuğu kullanacaklara yarım çubuk yeterli. Ben çoğunuzun vanilin kullanacağını düşündüğüm için öyle deneyeceğim. Bakalım lezzetli oluyor mu? Bunu yapmaya başlamadan evvel şöyle bir şey yapacağım. Şöyle markette buldum. Kenton'un varmış. Normalde internetten alırsanız belki daha iri yapraklar bulabilirsiniz. Bu yaprak jelatin. yedi gram kadar koyacağım. O da beş yaprak ediyor. Hesapladım yani buradan. Toplamda kaç yaprak var? Şöyle beş yaprak jelatinimi koydum. Toz jelatin kullanacaksanız eğer bir silme yemek kaşığı koyabilirsiniz. O da aşağı yukarı yedi grama gelir. Ve onu küçük bir kaseye alacaksınız. Bir yemek kaşığını üç yemek kaşığı, hani üç katı kadar suda karıştırıp bekleteceksiniz ki o jelatin, bloom deniyor buna ama jelleşsin. Jelleştikten sonra sıcak karışımın içine döküp eriteceğiz. Yaprak jelatine de soğuk su ekliyorum. Yani şey oda ısısında su ekliyorum. Ama buna istediğiniz kadar su koyabilirsiniz. Çünkü suyunu sıkıp zaten karışıma ekleyeceğiz. Bu da böyle iyice yumuşayacak. Yumuşaması lazım. Bu bir kenarda dursun. iki su bardağı iki kutu krema ekliyorum. dört yüz mililitre. Kremanın yağ oranı yüzde otuz beş. Yağ oranı bir tık daha düşükse de kullanabilirsiniz. Sorun yok. Ve yaklaşık üç bölü dört su bardağı yüz altmış mililitre süt ekliyorum. Şimdi ocağa aldım. Orta ateşte. Dibi tutsun istemiyorum. Çok köpürsün istemiyorum. Şu kenarlardan hafif baloncuk verdiğinde şeker ekleyeceğim. Tabii yine de bir karıştıralım. Bu hafif ısınırken şunu söyleyeceğim jelatinle ilgili. Bu şimdi yumuşadı. Bu hale geldi. Yine de sıcak bir şey koyacağız ve eriyecek. Yani bu jelatin tamamen erimezse pütürlü ağzınıza gelir. Hoş bir şey değil. Aslında hiç riske atmamak için bunun suyunu süzdürüp bir mikrodalgada, küçük bir cezvede hafif eritebilirsiniz. Ama jelatinin çok yüksek ısıda görmemesi lazım. Hani bunu şimdi sütü kaynatırken içine niye atmıyoruz diye soracaksanız çok ısıtınca da yapısı bozulabiliyor. Toz jelatin için de aynısı geçerli. Şu yanlardan böyle yanması hiç hoş olmadı. İlk başta ateş yüksek kaçtı. Ve hafif karamelize bir tat bırakır. Yani bu olmasın. Ben yaptım. Siz yapmayın. dört yemek kaşığı seksen gram toz şeker ekliyorum.
Hala kısık ateşteyim. Suyunu sıkıyorum ve ekliyorum. Altını kapattım ve karıştırıyorum. Ne olur ne olmaz kaselere dökerken bir süzgeçten de geçirebilirsiniz. Bence hepsi erimiş gibi. Bir paket şekerli vanilini de ekleyip karıştıracağım. Kaç porsiyon çıkartmak istediğiniz size bağlı ama ben aşağı yukarı yüz ellişer mililitre olsun. Dörde böleyim diye düşündüm. Şimdi böyle birer kepçe eşit dağıtmaya çalışacağım. Şu an tabii sıcak. Buhar yaptı ama bitti. Birazcık ılınana kadar tezgahta bekleteceğim. Ondan sonra da buzdolabına alacağım. İyice soğuduğu zaman tamamen istediğim kıvama gelmiş olacak. İsterseniz dört beş saat buzdolabında bekletin ya da sabahtan akşama bekletin. Yani kafanıza göre panna cottalar kıvam aldığında sosu yapmaya geçeceğim. Sos olarak ben böyle meyveli bir şeyler yapayım istedim. Aslında sostan ziyade biraz meyve püresi gibi bir şey yapacağım. Böyle dokulu bir tatlı olsun istedim. Panna cotta'nın kendisi çünkü çok pürüzsüz ve böyle kadife gibi çıkacak diye umuyorum. O yüzden üzerinde hafif çıtırtılar olsun istedim. Ama diyelim ki daha pürüzsüz bir sos istiyorsunuz. Yaparken size hani nişastalı alternatifini ya da daha pürüzsüz alternatiflerini anlatırım. Şimdi panna cottaların donmasını bekliyoruz. Sosta görüşüyoruz. Bayağı iyiler kıvamları ama şöyle kamera çekecek mi acaba? Çok kıvamlı bir şey olsun istemiyoruz. Sonuçta bu bir sütlü tatlı. Isırarak yenecek bir kıvama gelmemesi için jelatin dozu önemli. Dolaba geri koydum. O sırada sosumuzu yaparız. Şöyle bir tava aldım. Sos yaparken birkaç yöntem var. Nişastalı yapabilirsiniz, yumurta sarılı yapabilirsiniz ya da çektirerek yapabilirsiniz. Nasıl bir doku, nasıl bir tat istediğinize göre karar sizin. Donmuş frambuazım var. Buzlukta o vardı diye onu kullanacağım ama çilek, yaban mersini, böğürtlen karışık yapabilirsiniz. Birkaç tane frambuazı da tane olarak bırakıp hani üzerine koyarım diye düşündüm. Bir tabağa birazcık ayıracağım. dört porsiyonluk çıkaracağım. O yüzden bu kadar yüz otuz gram frambuaz koydum. Böyle bir çeyrek su bardağı su ekledim. Şimdi ocağa aldım, altını yaktım. Şöyle bir yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Kullandığınız meyvenin tatlılık oranına göre ya da ağız tadınıza göre şekeri ayarlayabilirsiniz. Meyvelerin birazcık yumuşamasını bekleyip sonra ezip bir sos haline getireceğim. Zaten aslında bir yandan sosumuzu çektiriyor oluyoruz kapak açık olduğu için. Meyveleri tamamen ezdiğim noktada benim istediğim kıvama gelmiş olacak sos. Ama diyelim ki nişastalı yapacaksınız. Böyle bir yarım bardak suya bir tatlı kaşığı nişasta. Su soğukken bardakta karıştırıp nişastalı suyu bu karışıma dökeceksiniz. Ve karıştırıp kıvam aldıracaksınız. O zaman mesela daha sabit kalabilen bir sos elde etmiş olursunuz.
Bu arada kapattım altını. Bu ilk sıcağını atmasını bekleyeceğim beş dakika kadar. Sonra artık tatlımızın üzerine koyacağız. Dördüne de yetecek kadar sos yaptık ama birinin sade tadına bakmak istiyorum. Onu ayırdım. <laughs> Diğer üçüne hafif ılıttığım sosu koyacağım. Çok kaynar halinde niye koymuyorum? Çünkü jelatin ısı gördüğünde kendini bırakıyor. Bu değen yerleri erir. Şöyle bir tatlı kaşığıyla ince bir katman sosumu yayıyorum. Şöyle ayırdığım tane frambuazları da ortaya koyayım. Kıvamı mükemmel olmuş. Şimdi tadalım. Muazzam. Vanilin de iş görmüş. Sade olanın tadına bakıyorum şu an. Böyle ilk ağzınıza attığınızda bir krem karamel gibi, hani jölemsi bir dokusu var. Ama sonra eriyip gidiyor. İnanılmaz güzel. Yani bundan kremayı kısıp süt ekleme taraftarı değilim. Hop. Elime sağlık. Çok beğendim. Denerseniz çok beğeneceksiniz. Hafif ama şık bir tatlı olmuş. Eğer sorularınız olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz tarifleri de aynı şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Kanalı desteklemek isteyenler kanala abone olup videoyu beğenebilirler. Bugünlük benden bu kadardı. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Blup blup sallanıyor. Çok iyi tuttu. <laughs> Hepsini yedim yine.